Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 5.30 İstanbul Kalesi İzmir. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Has Diyarbakır. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Hatay Jet Turizm. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Lüks Yalova Seyahat Eskişehir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Salihli Güven Salihli. Uludağ Turizm İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Özvezir Köprü. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Kırıkkale Es Turizm, Metro Turizm İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Kırıkkale Es Turizm, Metro Turizm. Otobüs geliyor, otobüs. Kırıkkale Es Turizm İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Elazığ Murat Turizm. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Efe Tur. Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. İyi yolculuklar.
Saat 5.30 Kahramanmaraş Ede Turizm. Eskişehir Kahramanmaraş Demir TV iyi bayramlar diler. Pamukkale Turizm. Kamil Koç. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm Gebze Harem Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Ali Osman Ulusoy Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor otobüs geliyor, otobüs. Saat 5.30 Metro Turizm İzmir Turgutlu Demir TV iyi yolculuklar diler. VIP Kahramanmaraş saat 5.30 Demir TV iyi bayramlar diler. Kale Seyahat. Saat 5.30 Can Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Çanakkale Truva Turizm Biga Çan Yenice Çanakkale Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Hatay Gökbey Seyahat. Kütahya, Afyon, Konya, Adana, İskenderun, Hatay. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Hatay CSR Seyahat. Adana, İskenderun, Hatay. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Hatay Gökbey Turizm. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm saat 5.30. Saat 5.30 Hatay Gökbey Turizm, Kütahya, Afyon, Konya, Adana, İskenderun, Hatay. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Kamil Koç.
Manisa. Gaziantep Seç Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç. İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Gaziantep Seç Turizm Antalya Net. Saat 5.30 Antalya Net Turizm Antalya Demir TV iyi bayramlar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat 17.45 Mersin Nur Turizm. Mersin Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 17.45 Özvezir Köprü. Varan Turizm Demir TV iyi bayramlar diler. İyi bayramlar kaptanım. Saat 6 Özvezir Köprü. Kırıkkale Es Turizm, Has Diyarbakır, Metro Turizm, Gaziantep Seç Turizm, Lüks Yalova, Has Adana. Bayram trafiği. Bindiğim otobüs. Ambulans. S2. Bindiğim H4. 38. G8. S2. S2.